Herkese merhaba. Üniversite tercih dönemi için hazırladığımız videoların ikincisiyle karşınızdayız. Bu sefer yepyeni yüzlerle bölümler spesifiğindeki sorularınızı yanıtladık. Umarım yardımcı olabiliriz. Umarım ülkece geçirdiğimiz bu zor zamanların tercih dönemimize denk gelmesinin ağırlığını birazcık hafifletebiliriz. Umarım yardımcı <laughs> oluruz kısacası. İyi seyirler diliyorum.
Endüstri mühendisliği bölümünü seçmemin iki nedeni vardı diyebilirim aslında en öncelikli. Ee, birincisi aslında bunun sosyal bir mühendislik olmasıydı. İnsanlarla iletişim becerilerimi daha ön plana çıkarabileceğim bir mühendislik olduğunu düşünmemdi. Ve e, fizik dersini aslında hiç seven bir öğrenci olmamıştım. Fakat matematiği hep severdim. E, ve analiz etmeyi, analitik düşünceyi ön, ön plana çıkarmayı hep seven bir öğrenci olmuştum. Ee, bir diğer sebebi ise aslında keşfetmemiz için bize geniş bir alan sağlamasıydı endüstri mühendisliği dalının. Ee, ve geniş iş olanaklarının bulunması da beni cezbeden bir diğer faktör olmuştu.
Neden işletme bölümü? Çünkü biz işletme bölümünde çok farklı alanlardan dersler alıyoruz. Sosyolojiden, psikolojiden, kalkülüsten ve aynı zamanda diğer alanlardan dersler alıyoruz. Bu da aslında bizi hem iş hayatımıza hem de kendi hayatımıza bence daha iyi hazırlıyor. Aynı zamanda işletme bölümünden mezun olduğunuzda daha kapsamlı alanlarda çalışabilirsiniz. E, çalışabileceğiniz alanlar bence çok çok daha fazla. Sizi hem hayatı hem de iş hayatına çok iyi hazırlayan bir bölüm. Bence bu yüzden işletme bölümü seçilebilir bir bölüm.
Fen lisesinden mezun olduktan sonra tıp istemediğimin oldukça farkındaydım. Matematik dersini çok seviyordum. Bu yüzden mühendislik bölümlerinin benim için daha doğru bir tercih olduğuna inandım. E, tüm mühendislik bölümlerini tartınca endüstri mühendisliğinin daha matematiksel bir bölüm olduğunu fark ettim ve mezun olduğunda mezunlarına sunduğu çalışma ortamı çok çeşitliydi. Her yöne evrilebilen ve çok geniş bir bakış açısı olan bir mühendislikti. Bu yüzden endüstri mühendisliği bana çok cazip geldi. Hem okuduğum bölümden hem de bu bölümü Bilkent Üniversitesi'nde okuyor olmaktan çok mutluyum.
Neden bilgisayar mühendisliği? Bilgisayar mühendisliği revaçta olan ve geleceği umut vaat eden bir mühendislik. Şu sıralar çok fazla insan bilgisayar mühendisliği istiyor ve buna benim yakından tanıdığım insanlar da dahil. Bilgisayar mühendisliğini seçimleriniz arasına eklemeden önce dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Geleceği her ne kadar e, parlak görünse de, geleceğe yön verme fikri size her ne kadar cezbedici gelse de bilgisayar mühendisliğini seçmeden önce söyleyeceklerime bir kulak verin derim.
Bu benim için zor bir soru aslında çünkü çok da net bir yanıtı yoktu. Fiziği sevmediğimi biliyordum ancak e, lisede sayısal öğrencisiydim. Dolayısıyla çok da bir seçeneğim yoktu aslında. E, son kararını nasıl verdin diye soracak olursanız, kiminle konuştuysam, endüstri mühendisliği hakkında bilgili kiminle konuştuysam hepsi ortak bir noktada birleşiyordu ve şunu söylüyorlardı. E, Endüstri mühendisi olduğun zaman resme büyük çerçeveden, büyük perspektiften bakmaya başlıyorsun. Söz benim çok hoşuma gitmişti.
Birçok sektörde farklı konumlar üzerinden kendine kariyer yolu çizme şansı bulabiliyor endüstri mühendisleri. Dolayısıyla opsiyonları fazla olan, deneyim tabanlı kararlara açık olan ve size sınırlar koymayan bir bölüm.
Küçük yaşlardan beri ileride satış ve pazarlama alanında çalışmak istediğim için ve aynı zamanda kurumsal hayatı daha yakından öğrenmek için Bilkent İşletme Fakültesini tercih ettim.
Ben kendi tercih dönemimde ne istediğimden çok ne istemediğimin farkındaydım. O yüzden mühendislik fakültesine yönelmiştim. Mühendisliklerdense fizik ya da kimya ağırlıklı olan bir bölümdense matematik ağırlıklı olan bir bölümde okumayı istiyordum. Daha sonra araştırdığımda endüstri mühendisliğinin tam bana uygun olduğunu fark ettim. Aynı zamanda endüstri mühendisliği gelecekte size birçok farklı alanda çalışma imkanı sunuyor. Yani eğer şu an kafamda planladığım çalışma alanından başka bir alana kaymak istersem de endüstri mühendisliği bana bu fırsatı sunuyor.
Bence bölümün en tatmin edici yanı çok geniş bir yelpazeye sahip olması. Bu size ne gibi bir avantaj sağlar? Ee, diyelim ki bir stajda memnun ayrılmadınız. Direkt diğer departmana geçebilirsiniz. Örneğin bir satış pazarlama sizi tatmin etmediyse üretim ya da veri bilimi ya da iş geliştirme gibi çok farklı alanlara da kayabilirsiniz. Bu yelpaze çeşitliliği aslında benim gerçekten çok hoşuma gitmişti.
Bölümün en tatmin edici yanı, bölümün en tatmin edici yanı aslında farklı alanlardan ders görebilmek. Çünkü kendinizi her anlamda donanımlı hissetmiş oluyorsunuz. Hem psikolojiden hem kalkülüsten hem de Excel gibi kendi hayatınızda kullanabileceğiniz dersleri görmek bence çok faydalı oluyor ve kendinizi daha cesaretli ve daha donanımlı, daha fonksiyonlu hissediyorsunuz aslında. Bu yüzden de öğrendiğiniz şeylerin hayatınızda kullanabileceğiniz şeyler olması, hayali şeyler olmaması aslında bence çok tatmin edici bir şey.
Bölümün en tatmin edici yanı ne diye soracak olursanız size birkaç şey söyleyebilirim ee, ki birçok tatmin edici yanı var. Ee, birisi size ne okuduğunuzu sorduğunda Bilkent'te bilgisayar mühendisliği okuyorum dediğinizde alacağınız tepkiler ve göreceğiniz saygı sizi oldukça tatmin edecektir. Bunun dışında kod yazıyorsunuz, bir hatayla karşılaşıyorsunuz. Ee, bu hatayı bulmak ve çözmek için saatlerinizi harcıyorsunuz ve en sonunda o hatayı bulduğunuzda, o bir satırlık ya da bir kelimelik o hatayı bulduğunuzda yaşadığınız tatmin duygusu hiçbir şeye değişilemez.
Aslında diğer mühendislik öğrencilerine göre endüstri mühendisliği birazcık daha kolay bir bölüm olarak görülüyor. Ama bence endüstri mühendisliği de zor bir bölüm ve dersleri kesinlikle bırakmamanız gerekiyor. Çünkü eğer bir dersi çalışmayı bırakırsanız o derse geri dönmeniz çok zor oluyor ve bence en zorlayıcı yanlarından biri düzenli olarak ders çalışmak. Aynı zamanda çoğu kişi ne yaptığınızı gerçekten bilmiyor. Daha çoğunluklu olarak akrabalarınız, herkes size soruyor ve herkese tek tek endüstri mühendisliğinin ne iş yaptığını açıklıyorsunuz.
Bölümün en zorlayıcı yanı aslında bence işletme okuyan çok fazla öğrenci olduğu için kendinizi geliştirmek zorunda olmanız. Kulüp etkinliklerine katılarak ya da gönüllü aktivitelere bence e, dahil olarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü İşletme okuyan dediğim gibi çok fazla insan oluyor ve kendinizi onlardan biraz daha ayırmanız gerekiyor. Hepiniz bir işe girebilirsiniz ama daha iyi bir işe girebilmek için, kendinizi daha iyi yerlere getirebilmek için bence kulüp gibi aktivitelere katılmak, kendinizi geliştirmek çok işe yarıyor. Aynı zamanda da yani final haftasından bir gün önce çalışayım ya da bir hafta önce çalışayım deme gibi bir şansınız yok. İşleri biriktirmeden düzenli olarak çalışmanız gerekiyor. Bence bu da aslında zorlayıcı bir yan ama bu her bölümün zorlayıcı bir yanı. O yüzden söyleyebileceğim şey kendinizi geliştirmeniz ve bence buna odaklanmanız olurdu.
Benim için bölümümün en zorlayıcı yanı liseden sonra üniversitenin yoğun derslerine nasıl çalışacağımı öğrenmek oldu. Fakat bu derslere çalışmayı öğrenince ve sistematik bir şekilde bu derslere çalışmayı sürdürünce bu sorun da ortadan kalkıyor.
Peki bilgisayar mühendisliğinin en zorlayıcı yanı ne? Bilgisayar mühendisliği teoride öğrenmesi kolay, pratikte uygulaması zor olan bir mühendislik. Ee, derslerde her şeyi öğrendim, tamam ben hazırım dedikten sonra laboratuvara girip e, bir kod yazmanız istendiğinde zorlanabilirsiniz. Çünkü önünüzde e, yönergeler ya da haritalar olmadığı zaman bir kodu yazmak çok çok zorlaşıyor. E, Ki bunun bir örneği de birinci sınıfın sonunda sizden grup olarak yapmanız istenen dönem projesi.
Mutlaka farklı okullarda bu bölümde hangi dersler veriliyor bunun araştırmasını yapsınlar ve mümkünse öncelikle mezun olmuş kişilerle, ardından da bu bölümde okuyan endüstri mühendisliği öğrencileriyle iletişime geçip akıllarındaki soruları sorsunlar. Ne kadar detaylı bilgi edinip kafalarını netleştirirlerse akademik yaşamlarında o kadar emin adımlarla ilerlerler.
Endüstri mühendisliği yazacak öğrencilere öncelikli tavsiyem, akrabalarınız tarafından gelecek olan endüstri mühendisleri ne iş yapar sorusuna hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği üzerinde konuşmak gerekirse de bölümümüz matematik ve analitik düşünmeyi gerektiren dersler bakımından yoğun olduğu için matematiği sevdiğinize emin olarak gelmenizi tavsiye ederim. Bir diğeri ise Bilkent Üniversitesi'nde özellikle de endüstri mühendisliği üzerinde konuşmak gerekirse çok farklı, çok geniş ders seçeneği imkanlarınız bulunuyor. Bunları da Bilkent Üniversitesi'ni yazdığınız takdirde iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim.
Bu bölümü seçmek isteyenlere tavsiyem kesinlikle kendinizi geliştirmeye odaklanın olurdu ve aynı zamanda da iletişime açık bir insan olmak. Çünkü bence işletme bölümü mezunu olmak, yani bunu okumak ve buradan mezun olmak, iletişime açık olmayı ve bence çevremizdekilerden haberdar olmayı gerektiren bir bölüm. Hem çevremizdekilerden haberdar olursak hani daha bilinçli oluruz çevremize karşı. Aynı zamanda da bu kulüp aktiviteleri bence şirketlerle nasıl konuşulur, bu tür işler nasıl ilerler bunları öğretiyor. Bu yüzden kesinlikle kulüplere aktif olmayı ve aynı zamanda da kendimizi geliştirerek iletişime açık olmayı tavsiye ederdim.
Size tavsiyem şu olur. Şimdi muhakkak e, üniversitedeki arkadaşlarınızla, akrabalarınızla iletişim halindesinizdir. Ama tanımadığınız insanlarla da konuşmaktan çekinmeyin. Bütün bağlantılarınızı devreye sokun. Olabildiğince e, geniş çerçevedeki insanlarla konuşun. E, hiç bilmediğiniz firma çıkabilir. Oradaki staj deneyimlerini öğrenin. üç ve dördüncü sınıfta ne gibi şeyler yapmışlar onları sorun. E, iletişim kurmaktan çekinmeyin. Bu kadar.
Bilgisayar mühendisliği okumak isteyenlere tavsiyelerim şunlar olacaktır. Öncelikle asla işinizi ertelemeyin. Çünkü çok sıkı bir mühendislik, çok zor bir mühendislik. Bir kere ipin ucunu kaçırdığınızda toplamanız bir daha mümkün olmuyor. Onun dışında bilgisayar mühendisliğine gelmeden önce kim ne derse desin asla sıfır olarak gelmeyin. Biz size her şeyi öğreteceğiz deseler de, her bölümde böyle deseler de bilgisayar mühendisliğinde böyle bir durum yok. Sıfır olarak gelirseniz diğerlerinden çok geride kalırsınız. Bunu tamamlamak için, diğerlerine yetişmek için ne vaktiniz olacak ne de sabrınız olacak. O yüzden bilgisayar mühendisliğine gelmeden önce dijital dünyaya ve bilgisayarlara dair öğrenebildiğiniz kadar şey öğrenin.
Fizik, fizik yüz bir, genel olarak <laughs> fizik.
Kesinlikle Kalkülüs yüz bir ve yüz iki.
Kesinlikle kalkülüs.
Kalkülüs dersi.
Kalkülüstü.
Kesinlikle Ekon yüz iki.
Mat yüz otuz iki.
Ayşe Selin Kocaman diyebilirim.
Levent Akdeniz.
Ali Ulvi Hoca.
Ahmet Züfer Hoca.
Ahu Ertan.
Robin Harry Turner.
Ayşe Akçam Henry'yi söyleyebilirim.
Eğlenme, öğrenme, kulüp.
Birincisi ödev, ikincisi kulüp, üç de kulüpten dolayı eğlence diyebilirim.
Yorucu, yeniliklerle dolu ve unutulmaz.
Zoom, ayna ve kulübüm.
Eğlence, disiplin, deadline.
Verimli, zorlayıcı ve yoğun.